Oğlum mu?
He.
Maşallah.
Kahramanmaraş Berberler Kuaförler Bilgi Paylaşım Platformu ve Bir Tebessüme Değer Derneği, Dünya Yaşlılar Haftası kapsamında anlamlı bir ziyaret düzenledi.
Hadi safa geldin ziyaret.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Allah ömürler vere. Gülü gülü yüzden iyi.
Etkinlik çerçevesinde Kahramanmaraşlı berber esnafları huzurevini ziyaret ederek burada kalan yaşlılara saç bakımı yaptı ve onlara moral verdi. Berberler, huzurevi sakinleriyle keyifli sohbetler gerçekleştirerek yalnız olmadıklarını hissettirdi.
Dayıcığım. Estağfurullah, estağfurullah.
Yapılan saç bakımları sayesinde huzurevindeki yaşlıların görünümüne küçük dokunuşlar yapılırken yüzlerinde tebessüm oluştu.
Ha, berber böyle olur. Bak.
Bu dayanışma dolu etkinlik, huzurevi sakinleri ve çalışanları tarafından büyük beğeni topladı.
Bugün Dünya Yaşlılar Haftası kapsamında huzur evimizde bulunan yaşlı teyzelerimiz ve dayılarımızın bakımlarını yapmaya geldik değerli meslektaşlarımızla. Bize bu imkanı sağlayan kurum müdürümüz Kenan Bey'e ve yardımcılar arkadaşlara teşekkür ediyorum. Elimizden geldiği kadar bir nebze yaşlılarımızın yüzünü güldürebilirsek ne mutlu bizlere. Sizlere de Aksu T V ailesi olarak çok teşekkür ediyorum aramızda olduğunuz için.
Ziyaretin amacı yaşlılara destek olmak ve onların yanında olduklarını hissettirmek olarak açıklanırken, etkinlik yaşlılar için anlamlı bir moral kaynağı oldu.
Bugün huzur evimizde Dünya Yaşlılar Günü münasebetiyle yaşlılarımızı ziyarete geldik. Kahramanmaraşlı berber esnaflarımızla beraber Bir Tebessüme Değer Derneği olarak burada yaşlılarımıza bir nebze tebessüm olmak için buradayız. Onların saç bakımlarını yapacağız. Onlarla sohbet edeceğiz. En değerlisi, en kıymetlisi bu aslında. Onlar ziyaret edilmeyi çok seviyorlar ve sohbet etmeyi çok seviyorlar. Bugün bugünü organize eden Mikail Akdağ abimize de başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Allah verdiğini biraz olsun.